Dünyayı sarsan koronavirüs salgınının Türkiye'ye de sıçramasıyla şüphesiz tüm gözler Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya çevrildi. Peki Fahrettin Koca aslında kim? İşte Bakan Koca'nın merak edilen hayatı ve dikkat çeken özelliği. 2 Ocak 1965'te Konya'nın Kulu ilçesine bağlı Ömeranlı mahallesinde doğan Fahrettin Koca, ailenin 6 çocuğundan en büyüğü. İlk ve orta öğrenimini Konya'da, liseyi Bursa Erkek Lisesi'nde bitiren Koca, 1988'de İstanbul Tıp Fakültesinden mezun oldu. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı'nda ihtisasını tamamladı ve 1995'te Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları uzmanı oldu. Cerrahpaşa'da onu en çok etkileyen ve hafızasına kazınan anları yeni doğan servisinde çalışırken yaşadı. İhtisasının son aylarında o zamanlar yeni kurulan yeni doğan yoğun bakımında asistan temsilcisi olarak aktif rol aldı. 500 gram, 900 gram doğan bebeklerin birçok gün sabahlara kadar başlarında bekledi. O erken doğan bebekler şimdi öğrenci oldu, üniversiteye girdi ve Fahrettin Koca en çok bu gelişmelere sevindi. Tıp fakültesinde okuduğu dönemlerde ilk yıllar zorlansa da hekim olmaktan, özellikle de çocuk hekimi olmaktan her zaman gurur duyduğunu söyledi. Fahrettin Koca doktor oldu ancak aslında gençken kurduğu hayaller bambaşkaydı. Onun gönlünde yatan aslında işletme fakültesi okumaktı, ailesi ise tıp fakültesinde okumasını istiyordu. Onların bu tercihini kıramayan Koca tercihini doktorluktan yana kullandı. Evli ve 4 çocuk babası Fahrettin Koca'nın gençlik hayalini ise büyük oğlu Türkiye derecesi de yaparak Boğaziçi Üniversitesi İşletme Bölümüne girmesiyle gerçekleştirdi. Çeşitli sağlık kurumlarında hekimlik ve medikal direktörlük görevlerinde bulunan Fahrettin Koca, Türkiye Eğitim, Sağlık ve Araştırma Vakfı'nın kurucu başkanı oldu. Vakıf 1997 yılında Medipol Hastanesi'ni, 2009 yılında da İstanbul Medipol Üniversitesi'ni kurdu ve Koca üniversitenin mütevelli heyeti başkanlığını yürüttü. Fahrettin Koca'nın pek çok üst düzey yöneticiliği de var. Dış Ekonomik İlişkiler Konseyi, Eğitim Komitesi İş Konseyi Başkan Yardımcısı, Vakıf Üniversite Hastaneleri Derneği'nin başkanı ve Hizmet İhracatçıları Birliği Sağlık Hizmetleri Komitesi Başkanı. Ayrıca Türk Pediatri Kurumu, Pediatrik Metabolizma ve Beslenme Derneği, İstanbul Ticaret Odası Sağlık Meslek Komitesi, Özel Hastaneler Sağlık Kuruluşları Derneği'ne de üyelikleri bulunuyor. Gelelim siyasete. Fahrettin Koca'nın Sağlık Bakanı olma öyküsü ise 3 yıl öncesine uzanıyor. 2017 yılında Türkiye Anayasa Değişikliği referandumuyla kabul edilen değişiklikler neticesinde 2018 Türkiye Genel Seçimleri sonrasında tarihinde ilk kez tamamı Türkiye Büyük Millet Meclisi üyesi olmayan kişilerden oluşan Bakanlar Kurulu'na Fahrettin Koca, Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından Sağlık Bakanı olarak atandı. 10 Temmuz 2018 günü yemin ederek göreve başladı.
Koronavirüsünün ülkemizi etkisi altına aldığı bu kara günlerde herkesin açıklama yapmasını beklediği Bakan Koca, sosyal medyanın da büyük ilgi gösterdiği bir isim haline geldi. Böylece Fahrettin Koca'nın sosyal medyayı sallayan bir özelliği de ortaya çıktı. O da Yeşilçam'ın unutulmaz aktörlerinden Kadir Savun'la olan benzerliği. İşte Fahrettin Koca'nın öyküsü bu şekildeydi. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşçakalın.